Bu sene bayağı hareketli. Dün ilk gündü ama bugün biraz daha da yoğun. Özellikle yurt dışı Arap bölgesinden daha çok e, müşteri, e, potansiyel müşteriler var. E, memnunuz yani şu ana kadarki gidişten. Bizim Işıklar grubu e, olarak klasik e, pres tuğla, klinker tuğla ürünlerimizin sırlı serilerini geliştirdik. Bunlar hem dış cephe hem iç cephede uygulanabilen, işte mutfak tezgah üstleri veya binaların dışında renkli alternatifler sunuyor mimarlara. E, bu arkamda gördüğünüz türden gene sırlı, değişik ebatlı e, ürünlerimiz var. Bu sene biraz bu kaplama tuğlalarımızı ve e, katma değerli işte sırlı kalıpla ürettikleri özel el yapımı tuğlalarımız var. İhracata ağırlıklı olarak verdiğimiz. Bunları ön plana çıkardık. E, bir de bir ses ve ısı yalıtımı yapan Eco Klinker diye bir ürünümüz var. O da bu deprem bölgesinde özellikle çok e, rağbet görecek bir ürün. Çok yüksek basınç dayanımı var. Aynı zamanda hem de ısı ve ses yalıtımı da yapıyor. Bizim ürünümüz klinker bir ürün. Yani klinker demek çok yüksek ısıda pişen ve çok yüksek basınç ve düşük su emme ve dolayısıyla dona dayanıklılık özelliği olan bir ürün. Yani ömür boyu dona karşı garanti veriyoruz. Basınç mukavemeti o kadar yüksek ki beton iki yüz elli, beton üç yüz elli falan diye konuşuluyor ya. Bizimkinin iki bin. Bir beton parkeyle bir ışıklar tuğlasını alıp birbirine çarpsanız beton parke tuzdan buz oluyor. Yani o kadar sağlam bir ürün üretiyoruz. Estetik de aynı zamanda. Ağırlıklı olarak ihracat ağımızı oluşturmaya gayret ediyoruz. Yurt dışında distribütörlükler, acentalıklar, Avrupa ülkeleri, komşu ülkeler, Arap ülkeleri, hatta Amerika'da D I Y dedikleri bizim Bauhaus türü, onun Amerikan versiyonları var. O marketlere girmek gibi şekilde ihracatımızı arttırmaya çalışıyoruz. Yani bizim Işıklar grubunun her şirketinin minimum yüzde elli ihracat hedefi var. Bizim tuğla üretimimizin hepsi Bartın'da. Ben Bartınlıyım zaten, memleketimiz Bartın. E, ama bunun haricinde grubun e, mesela Konya'da, Çumra'da kraft torba fabrikamız var, çok büyük. Kırşehir'de Çemaş diye bir döküm fabrikamız var. Niğde'de yine bir e, yapı kimyasalları ve G R C paneller üreten Nibaş diye bir şirketimiz var. Çorlu'da sentetik iplik yapan fabrikamız var. Grubun hidroelektrik santralleri var Ordu'da ve Maraş'ta.
E, aşağı yukarı her fabrikamızda güneş enerjisi tesisleri kurduk. Ağırlıklı olarak tabii döküm de biraz daha fazla. Orada bir altı megawatt kurmuştuk Kırşehir'de. Şimdi on iki daha kuruyoruz. Yani kendi elektriğimizi kendimiz e, üretecek şekilde olabildiğince e, karbon ayak izimizi silmeye çalışıyoruz. Bunun haricinde de grubun taahhüt ve mühendislik şirketleri var. E, Çimtek diye bir mühendislik firmamız var. Çimento fabrikaları kuran, modernize eden, çimento sektörüne çalışan. Bir de Özışık diye bir inşaat şirketimiz var. Orada konut inşaatlarına ağırlık veriyoruz şimdi. Bartın'da e, ve Sofya'da, Bulgaristan'da iki projeye başladık. iki yüz altmış dairelik aşağı yukarı. Boğaziçi Üniversitesi ekonomi mezunuyum ama e, çocukluğumuzdan itibaren işin içinde yetiştik. E, işte iflah olmaz sanayicilerden biri olarak <laughs> karşınızdayım yani. E, bizim babadan kalma bir işimiz var ve devam ettiriyoruz. Çocuklar da yavaş yavaş yetiştiler, işin içindeler. E, benim iki oğlum, bir kızım, kardeşim Uğur'un bir kızı var. Onlar da şirketlerde, yönetim kurullarında, holdingin değişik grup şirketlerinde çalışıyorlar. Ee, işte hep birlikte e, Işıklar markasını e, yüceltmeye çalışıyoruz.